Asal Araştırma tarafından yapılan ankette dikkat çeken sonuçlar vardı. Anket yirmi altı ilde on iki on sekiz Eylül tarihleri arasında iki bin kişiyle yapılmış. Ankete bakıldığı zaman birinci parti yine Cumhuriyet Halk Partisi. Cumhuriyet Halk Partisi ekranda görüyorsunuz. yüzde otuz iki virgül altı kararsızlar dağıtıldıktan sonra bu sonuçlara ulaşmış Asal Araştırma. AK Parti yüzde otuz bir virgül beş, DEM Parti yüzde dokuz virgül yedi, Milliyetçi Hareket Partisi yüzde yedi virgül dokuz, İyi Parti yüzde beş virgül üç, Zafer Partisi yüzde dört virgül beş, Yeniden Refah Partisi yüzde iki virgül dokuz, Anahtar Parti yüzde bir virgül sekiz, Türkiye İşçi Partisi bir virgül dört, diğer ise iki virgül dokuz oranında. Ancak ankette dikkat çeken sonuçlar var. Kararsızların oy oranı epey fazla. Aslında muhalefete de iktidara da uyarı niteliğinde bu anket. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi de A K P'de yüzde otuzu artık geçemiyor. C H P'nin iktidar olabilmek için yüzde kırkları zorlaması şart. Aynı zamanda Zafer Partisi'nin ve İyi Parti'nin de birleşmesi gerekiyor. yüzde onu rahatlıkla görebilecek, mecliste de güçlü bir şekilde temsil edilebilecek noktadalar. Ayrı ayrı seçime girmeleri durumunda ise belki de milletvekili bile çıkaramayabilirler. O yüzden birleşmeleri şart. Bu ankette de yine onu görüyoruz.